Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi'nin Tevilatul Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi 132. ayet okuyoruz. İbrahim aynı din ve teslimiyeti oğullarına vasiyet etti. Yakup da İbrahim şöyle dedi. Oğullarım, Allah sizin için bu dini seçip belirledi. Şu halde siz mutlaka Müslüman olarak can vermesiniz. Onu vasiyet etti. Yani milleti. Millet biraz önce söz konusu ettiğimiz manalara gelir. İbrahim aynı din ve teslimiyeti oğullarına vasiyet etti. Yakup da İbrahim'e şöyle dedi. Oğullarım, Allah sizin için bu dini seçip belirledi ki bu din İslam'dır. Bu ilahi beyan bazı inkarcıların İbrahim'i kendi dinlerinde olduğu yolundaki iddialarına cevaptır. Yahudiler onun kendi dinleri olan Yahudiliğe, Hristiyanlar da Hristiyanlığa mensup bulunduğunu ileri sürmüş ve aynı noktadan hareketle başkalarına Yahudi veya Hristiyan olun ki doğru yoldasınız demişlerdir. Sözü edilen iki zümreden her biri İbrahim Aleyhisselam'ın kendi dinlerinde olduğunu iddia edince aziz ve celil olan Allah onları yalanlamış ve cevap olsun diye Muhammed Aleyhisselam'a şöyle demesini emretmiştir. İbrahim Yahudi ve Hristiyan değil, tevhid inancına bağlı bir Müslümandı. Allah sizin için bu dini seçip belirledi. Şu halde siz mutlaka Müslüman olarak can vermelisiniz. Aziz ve celil olan Allah dininin İslam dini olduğunu ve İbrahim için seçip Aleyhisselam belirlediği dinin onların tercih ettikleri Yahudilik ve Hristiyanlık değil İslam olduğunu haber vermiştir. Yoksa insan her arzu ettiği şeye sahip olacağını mı zannediyor? Hayır. Sonuçta başlangıçta yalnız Allah'a aittir. Yani insana değil. Mealindeki ayette bunu ispatlamaktadır. Velhamdülillah.